Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak bu Pokestop benim. Güçlendirdiğim ivlerim Kuma elim. De bir vaporyon. Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak bu Pokestop benim. Güçlendirdiğim ivlerim Dokunma de bir vaporyonum var. Yükledim Pokemon'u mobilime Henüz Türkiye'de yokken bile Çıktım gittim Remzi abiye Çünkü bizim bakkalda Pokestop var İlk Pokemon'un balbazlar Değmesin şansıma hiç nazar Zubat çıksa ne yazar Boyunun merkezi bağcılar Gittim oynamaya bağcılara Bir baktım o madara Ne çekiyor lan lama aldım Pokemon'ları kaçtım o Acıra, bir baktım olmuşum madara Hiç kıyon dalama Aldım pokemonları kaçtım odama Hep su mı? yarasalardan bıkmak Günah mı, yumurta mı hep kırılan Akılda Şubat mı Mart mı Evolve mu Power Up mı Bu bir meşrubat mı Pikachu Gemideki bat mı battı söyle Pikaçum ateş mi Çim mi? saldıra mı Gidik mi sa Batar yaşar Çok az mı Bir kap var mı Ayos mu And mı Buna uyar mı Yoksa bu bana kast mı Bu cim savaşı da bir mezar mı Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak bu Pokestop benim. Güçlendirdiğim iblerim. Dokunma elimde bir vaporyonum var. Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak bu Pokestop benim. Güçlendirdiğim iblerim. Dokunma elimde bir vaporyonum var. Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak benim. Güçlendirdiğim iblerim. Dokunma elimde bir vaporyonum var. Pokemon benim. Bırak bu paket stop güçlen.